Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Kan Çiçekleri dizi oyuncularından yepyeni şahane kamera arkasından gelen fotoğrafları sizler için hazırlıyoruz. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Kan Çiçekleri dizisinden haberdar olmak istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımızda olsun. Yepyeni gelen kamera arkası fotoğraflar Dilan ve Baran'dan muhteşem kamera arkası görüntüleri sizler için hazırlıyorum. Umarım videomuzu beğenirsiniz.